Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat mavi videosu çekiyorum. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar, yirmi dört saat mavi olmak için önce karakterimi mavi yapmam gerekiyor. O zaman karakterimi mavi yapalım. Gözlerim zaten, gözlerim zaten mavi. O yüzden ona hiç karışmayacağım. Saça geçiyorum direkt. Saçta şöyle bir saçım vardı. Önceden zaten mavi almıştım. Onu kullanacağım. Ya şöyle bir şey de yapabilirim belki. Sonra böyle bir üst olabilir ya da bu olabilir. Ama bu daha güzel. Bu hesapta, bu hesapta çok fazla kıyafetim yok. O yüzden çok bir şey yapamayacağım. Böyle bir altına ya da böyle. Ama bu daha çok uyumlu. Hmm, şapka. Şapkaya gerek yok. Kulaklık yerine küpe takacağım. Bu şekilde. Ayakkabı olarak da bu olsun. Böyle yani bunun takımı oldu galiba. Şöyle bir gözlük ekleyebiliriz işte. Maskeyi kaldırıyorum. Emzik alabilirim. Ya da maske tarzı bir şey. Ama emzikle gözlük güzel uymuyor. O yüzden almayacağım. Evet, bence böyle çok güzel. Yağmur yağıyor.
Nereye gidiyor?
O zaman şimdi evi mavi yapmaya geçelim.
Cengiz abi.
Sonra.
Biliyorum ben.
Arkadaşlar evimin dışı zaten maviydi. O yüzden içine yapacağız.
Ben onu çarparım Cengiz.
Evimin içi bu şekilde.
Gece uzun İsmail.
Biliyorum çok güzel değil. Normalde duvarları farklıydı. Ama burada fotoğraf çektiğim için yeşil yapmak zorunda kaldım. Ee, daha gelişmedim. Geliştikten sonra daha güzel olacak. O zaman şimdi hızlıca evimi yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oyun devam ediyor.
Böyle yaptım. Yani bu kadar olabiliyor en fazla.
Sana ben her şeyi
Çünkü gördüğünüz üzere ne param var ne de çok fazla eşyam.
böyle bir yeri görmemiştim.
Elimden geldiğince şimdilik böyle yaptım. O zaman yirmi dört saat mavi yaşamaya başlayalım.
O değil. Emine
Ee, öncelikle e, bir pet almam gerekiyor. Şimdi petlerime bakacağım. Mavi petim var mı?
Kar baykuşu su altı olabilir. Su altı baykuş. Blok olabilir ama güzel olmaz, o yüzden
Niye böyle?
bunu kullanacağım. Normalde binek blobum vardı ve ya da umut ayıcığım vardı. Ama değiştirdim, takas ettim.
Böyle.
Bu arada petlerimden takas etmek isteyenler varsa
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
arkadaşlık isteği atabilir. Ay, çok güzel evler var ya. Ay çok güzel. Neyse. O zaman şimdi şehire gidelim.
Hayırdır? Oğlum siz kafayı mı yediniz ya? Siz maaşınız ne sizin? Siz ne kadar para kazanıyorsunuz ki böyle? Gelmişsiniz burada. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Hele sen Cengiz Efendi. Bir de Emine'ye yalan söylemişsin. Kız bu saatte yalnız gidiyor evine. Ya başına bir şey gelse? Ha? Namussuz. Sus. Peşimden koştun. Emine ile evlendir beni Semih Bey diye. Ha?
Mavi olduğu için bunu alabilirim bu arada.
Kefil olduk. Oğlumuz.
Aldım bile.
Ayıp be. Ayıp. Semih Bey. Ne olur Emine'ye söylemeyin. Vallahi söz veriyorum.
Evet, burada hiçbir şey yok.
Ona bakacağız diyorsun. Ona bakacağız. Bana bak. Sen, sen en ufak bir yanlışınızda seni Kenan'ı, seni de Emine'ye söylemezsen bana da Semih demesin.
Bu ne?
Hadi şimdi çık. Beni Emine'ye söyleme.
Oynayabileceğim bir oyun var mı diye bakıyordum. Ve burada mavi bir oyun buldum.
Bak bir de iyi akşamlar diyor adama bak ya sen.
Bu oyunu oynayabilirim.
Gerçek.
Ayrıca yanında bir arkadaşım daha olacak.
Asgari ücretle Bir anlat bakalım neler oldu.
Geldi.
Yapılacak şey belli.
İkimiz de mavi olarak
Şöyle abi, şimdi gidiyoruz.
Ben uçamıyorum.
O herifin ağzını burnunu bir güzelce kırıyorum, tamam mı?
oyuna girdim. Bekliyorum.
Dümdüz ediyorum. Doğru. Ama ne oldu?
Fıstık ayıcığım bu. Çok severim. <laughs> Çok tatlı.
Yok.
Lütfen kadar yavaş. Sen ne yapıyorsun? elli kere basıyorsun. Sen milyon kere bastın. Evet, bu kadar galiba.
Ben evdeydim, hayır.
Ha.
Ne oldu, gelmedi mi?
Geldi geldi de gecenin bir yarısı geldi.
İkimiz de kazandık.
Çok affedersiniz, kafası da bir dünya.
Hayır.
Evet, bence bu kadar yeterli.
Yok, birlikte değil.
Tamam.
Zaten beraber içmek beraber.
Evet, bu kadar oyun yeterli.
Estağfurullah, öyle demek istemedim ben.
Fashion Films'e girip sadece mavi kombinler yapacağım.
Bekle.
Mavi bir balo yapacağız şimdi.
Ne? Mavi olacak. Nasıl bitti? Bekle. Sen rengini niye mavi yapıyorsun ki? Çok iyisin. Evet, şimdi karakterimi yaptım.
Beş puan.
O da mavi temalı yapmış. Güzel olmuş bence.
Ama daha çok yeşil olmuş. Kaç veriyor?
dört verdim.
Ben üç verdim.
Allah aşkına, hatta Emine'ye bile dedim ki inşallah tez vakitte geri gelir dedim.
Sıra bende.
Bu arkadaşım ama arkadaşıma balo temasına hiç uymadığı için iki veriyorum.
Ama ama ben sana beş verdim. Puanımı geri almak istiyorum.
Bu da balo temasına uymamış. Yani güzel yapmış. Bu elbise falan iyi.
Uf, aha, puanımı senden geri çekmiş.
O, merhaba.
Sen kaç verdin?
Pardon, misafirim zeytine değil mi?
Evet efendim.
Güzel. Buyur bakalım.
Ee, Kerem Bey,
Ah, nasıl ya?
Son dosyasını verin.
Fatoş Hanım, bu ne acele? Daha yeni oturdum. Sakin ne olursunuz. Buradan yetiştiğini...
Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim, ne demek? Allah Allah. Ha şu.
Şimdi bence kuaföre gidip e, mavi spreylerden almam gerekiyor.
Evet, bir anlaşma var. Bir an önce tamam dosya.
Sizi anlayamıyorum ama
Ben almıyorum.
Acaba mavi bir aracım var mı? Bakmam gerek.
ama toplantının içeriğinden
Ha, mavi balonum var.
Benim hiç aracım yok.
Evet öyle.
Aracım var falan yok.
O zaman benden özür dilemenize başlayabiliriz mesela.
Hemen bakalım.
Benim aracım yok.
Ben mavi tarak alıyorum.
Evet. Bence bir özür hak ediyorum yani.
Bence neon mavi saç boyası.
Fatoş Hanım, bakmayın bana öyle. Ne geçmişte yaşanmış olan tatsızlıklar oldu.
Makyaj spreyi. Bundan alıp deneyeceğim.
Dönen beyaz sayfada yeni işimize başladık. Sizi şahsen tanıyorum işte.
Deniyorum. Evet, böyle oldu. Çok değişik. Gözlerim büyüdü. Büyük gözlü bir makyaj yaptı. O zaman böyle durayım şimdi.
Seni affedebilmek için sana bir şans daha.
Mavi bir sprey de kullandık. yirmi dört saatin dolmasına az kaldı. Buradan bakıyorum, burada neler var. Burada da hiçbir şey yok.
Emineciğim gel.
Yapabileceğim pek bir şey kalmadı.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Okula gidebilirim.
Emine.
Evet.
Emine sen
Hemen buradan bakıyorum. Mavi bir kitap. Hayır. Bundan hep yeşil mi gelecek? Hayır, mavi geldi. Evet.
Neden mavi?
Mavi bir kitabım var artık. Buradan hemen kitabı kapatıp bir şeyler yapacağım. Yan tarafta mıydı? Nereden alıyorduk?
Evet, buradan bir mantar alacağım. Mavi alayım.
En iyisi biliyorsun, ben karıma
Tabii ki. Aa, bunu da alınıyormuş o zaman. Tamamen mavi bir iksir yapacağım bakalım.
Kimya dersi mi?
Aldım.
Kimya dersi mi?
<laughs> Uyuyorum. Evet. Mavi iksir uyuttu.
Ha, merhabalar, merhabalar.
Bu mavi iksiri alıp saklayabiliyor muyum acaba? Lazım olur belki.
Tamam. Hemen geliyorum.
Evet.
Adresi verir misin?
Saklayamıyormuşum. O zaman alıp kullanalım.
Tamamdır. Geleceğim.
Süt.
Normal fonksiyonunu destekler.
Evet, mavi bir içecek buldum arkadaşlar. Süt.
Hayalde.
Hemen süt içiyorum.
Bol lezzet Domino's'ta.
Evet, bunlardan biraz alabilirim bence.
Bana bisküvi fırla diyor.
Bakalım burada başka bir şey var mı? Yok. Bu ne?
Ben ne diyorum sen Ha.
Evet, mavi bir süt. O zaman burayı mavi sütle terk ediyorum.
Abi sen yoksun.
Sanırım günün bitme vakti geldi. Burada da uyuyabiliyorum bu arada.
Sen yoksun.
Günün bitirme vakti geldi. Artık uyuyorum. Ve yirmi dört saat bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.